Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir yerdeyiz. Neredeyiz biliyor musunuz? Kemerburgaz, Göktürk, o çevrelerdeyiz şu anda. Teyzemdeyiz yani. Şimdi tabii ki de burada ders çalışmaya vaktimiz olmayacak ama şimdi içeride bir yemek hazırlıkları var. O yüzden biz de burada iPad'imizi getirdik ve paragraf çözeceğiz. Evet arkadaşlar, yani paragraf çözeceğiz. Çünkü paragraf çözmeyi ihmal etmeyelim. Sanki her gün çözüyormuşum gibi düşünüyoruz. Tamam mı? Şimdi iPad'imden PDF'den açayım. Kimden paragraf çözeyim ya? Hız ve renkten çözeyim bence.
Hız ve renk çok basit sana göre.
Niye? Paragrafın ritmi o zaman. Şimdi hız ve renk PDF'ini açtım. Gördüğünüz gibi.
Hız ve renk.
Ay pardon, hız ve renk ne? Paragrafın ritminin PDF'ini açtım. Şimdi buradan bir 20 soru en az çözeceğim. Çünkü burası şu anda çok sessiz. Bakın. Kimsecikler yok ve doğanın içindeyim. Şimdi bu arada bana bir tane hoca önerdiler. Yelda Hoca. Yelda Hoca'yı dinlemeye başlayacağım şeyde. Dil bilgisinde. Normalde Kadir Gümüş'ü dinleyecektim ama Yelda Hoca'yı dinleyeceğim. Düzey belirleme sınavı diyor. Bunu mu yapsak acaba? Kaç soru var? 20 soru. Bakın düzey belirleme şey diye bir şey var burada. İlk test 20 soru. O zaman bunu çözeyim ben. Sonra düzeyimizi belirleyelim. Ondan sonra da bakalım ona göre zaten test, yani ona göre devam ederiz. Sonra arkadaşlar ben şimdi çözmeye geçiyorum. Görüşürüz. Şimdi çözdük. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben paragrafım çok kötü. Gerçekten çok kötü. Bak mesela ilk 3 soru çok zor. Çok zor. Ve ilk soru zor olduğu zaman ben diğer sorular olmuyor. Yani bir de şöyle bir şey. Ben paragrafı Sevdiren Hoca'nın en son videolarını en son size paragrafı Sevdiren Hoca'dan takip edeceğim demiştim. Hoca galiba dün 8. videosunu attı ama ben onu hala izlemedim. Ona başlayacağım demiştim ama hala başlamadım. Çünkü biliyorsunuz Türkçe'ye karşı olan nefretimi zaten her zaman size söylemiştim. Ama artık pazartesiden itibaren çok düzenli bir çalışmaya oturtacağım. Buna gerçekten inanıyorum. Çünkü kütüphaneye gitmeye başlayacağım. Kütüphaneye gittiğimde de sabah 9'da gitmeyebilirim. Yani onu söz veremem ama 5 saat en az kütüphanede durmayı hedefliyorum şu an için. O 5 saatte de hepsini yapacağız. Kesinlikle Türkçeyi bitireceğiz arkadaşlar. Buna kesinlikle inanıyorum ve hep zaten size de gün gün olarak söyleyeceğim Türkçe ile alakalı. Şimdi bugünlük bu kadar. Bir tane kütüphane çalışma günlüğü gelecek bu arada. Onu da büyük ihtimalle pazartesi günü çekerim. Bugün günlerden cumartesi. Pazartesi günü çekerim. Salı günü falan onu da izlersiniz. Şimdi ben gidiyorum. Çalışırsam zaten çekerim. Tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar bakın şimdi bu kuzenim TYT'ye hazırlanıyor. Ve böyle 3D yayınlarının kitapları var onda. Şimdi ben bunu inceledim. Böyle yeni nesil sorular var içerisinde. Yani bence gayet güzel. Acaba bunu alsam mı diye bir düşündüm. Yani KPSS için işe yarar mı sizce? Kullananınız varsa lütfen bana yazsın. Eğer hani öyle bir durum varsa bunun Türkçesini bir de matematiğini almayı düşünüyorum. Yani burada Okyanus'un var. Bir de şu altın karma, yani altın karma var. O güzel olabilir, çok duydum. Burada da bilgi sarmalının var ama bunlar Türkçesi ve matematiği dediğim gibi yani ya da tarihi, coğrafyası falan da alınabilir. Yani eğer varsa kullanan bana yazabilir, ona göre bakalım.
YouTube'dan kazandığım parayı nasıl harcıyorum?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size aldığım tripodları açacağım.
Tam ortamı.
Bir tanesi şu. Hepsini Mr. D'den aldım. Bir açayım sonra koyarım bir bakarız. Böyle bir şey çıktı. Şöyle falan. Çok dandik ya. Heh. Bu arada bence bayağı iyi.
Bence langır lungur davranma.
Bayağı iyi bence. Sence? Bu daha ucuzdu saçma bir şekilde. Bu 53 liraydı.
Çünkü bunun burası biraz şey.
Ve daha kaliteli görünüyor ama ağır yani. Bu ağırlığının sebebini de ben şimdi göstereceğim. Bunun ağırlığıymış resmen bir elle.
Oha.
Taş resmen. Evet arkadaşlar, tripodum oldu resmen. Bakın şöyle tutabiliyorum.
Buna koy bakayım.